Selam arkadaşlar, bugün çok güzel bir içerikle karşınızdayım. 2020 yılının en iyi online oyunlarından biri olan Among Us'ın 2017 yılında çıktığı tarihten beri olan değişimini izleyeceğiz. Şu an ekranda da görüyorsunuzdur zaten. Bayağı bir değişmiş yani. Şöyle karakterlerin yapıları falan. Bugün onun hakkında videolar izleyeceğiz. Ve daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi için aşağıdan like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 15.000 abone yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Eğer siz de destek olmak isterseniz hemen aşağıya inip abone olabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim. 2017 yılından başlayalım. Hadi 3D'yi bıraktım. Yandaki roket 1D gibi bir şey. Oha arkadaşlar, öldürme animasyonuna bakın lan. Arkadaşlar mesela GTA 5 2013'te çıktı. Bayağı kaliteli grafikleri falan var. Bu oyun da 2017-2018 civarlarında çıkmış bir oyun. Yani bu kadar kötü bir grafik Among Us'ın önceden neden pek oynanmadığını şu an anlıyorum arkadaşlar. Oha artık. Arkadaşlar bu ne? 1900'lü yıllardan kalma bir oyunmuş gibi. Her şeyi değiştirmişler ama bu görev hala aynı. Bu görevin tıpatıp aynısı şu an hala oyunda var. Oha bu ne lan? Ventlere falan. Arkadaşlar şunlara bakın. Bir dakika, burası reaktör mü yani? Size bir de şimdiki reaktörü açacağım. Ve bu da 2020'deki reaktör. Resmen oyun evrim geçirmiş yani, bu kadar mı değişir? Demin şu kamerayı görmüşsünüzdür. Bakın onu bile güzelleştirmişler. Bir de mouse'la hareket ettiriyor. Acaba o zamanlar klavyeyle hareket ettirme özelliği yok muydu diye düşünüyorum. Lan bunlar hep aynı ya. Bu görevler tıpatıp aynı. Hiç değiştirmemişler bunları. Ve bir de karakterlerin gözleri hani şu an böyle gümüş gibi beyaz bir şey ya. Bakın o zamanlar karakterin rengi neyse gözü de o renk oluyormuş. Gerçekten bayağı dandik gözüküyor. Vent atıyor. Lan bunlar ne? Arkadaşlar şu vent oklarına bakın. Lan böyle ok mu olur? Adam resmen Paint'ten çizip bu oyuna koymuş. Ve 2018'de kapalı beta sürümündeki ilk Among Us menüsü bu şekildeymiş. O zamanlar tabi online mod daha çıkmamış. Botlarla oynuyorsunuz. Bakın test serverları. Oyun sanki şu anki haline biraz benzemeye başlamış. 2017'deki kadar kötü değil tabi. Ama şu oklar ne biçim ya? Allah aşkına böyle ok mu olur? Ben bunu 2 dakikada kağıda çizerim. Öldürme animasyonunu biraz şimdikine benzetmişler. Yani hala o kadar da iyiydi ve 2018 yılında Among Us'ın beta olarak ilk defa oyuncularla buluştuğu sürümü 5 ve 10 oyuncuyla lokal bir şekilde diyor. Yani daha online çıkmamış. Daha böyle evde mesela aynı Wi-Fi'den falan oynanıyor. O zamanlar sadece bu harita varmış bu arada arkadaşlar. Şu Skeld haritası hani herkes oynadı. Oyun sisteme çıkmış ve online bir şekilde oynama özelliği gelmiş. 4 ve 10 oyuncuyla beraber. Yani şu anda bizim oynadığımız online eklentisi eklenmiş. Ama yıl hala 2018. Oyuna acil çağrı butonu da sonradan eklenmiş arkadaşlar. Ortaya gidip hani düğmeye basıyorsunuz ya, ondan bahsediyorum. Ve yıl artık 2019 oldu. 2019 yılında Among Us'a çok büyük bir eklenti geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mira HQ haritası eklenmiş. Bakın böyle gökdelenler falan var. Yani oyun artık gelişiyor.
Arkadaşlar bu arada ben bu görevi ilk defa gördüm. Herhalde hiç bu haritada oynamadığımdan. Ve oyuna yeni security odası gelmiş. Yani kimin nereden girip çıktığını falan görebiliyorsunuz. Admin falan eklenmiş oyuna. Öldürme animasyonu şu ankiyle aynı. Ve yeni ventler eklenmiş oyuna. Bakın gördüğünüz gibi böyle vent falan atma şeyleri geliştirilmiş diyor. Yalnız adam da milleti iyi kesti ha. 2019 yılında sonuna doğru da Polus haritası çıkmış. Bu Polus haritası da bayağı güzel bir harita. Böyle karlı falan. Ara sıra oynamak için ideal. Tabi normalde ben en çok o ilk haritayı seviyorum. Bakın böyle değişik ventler falan eklenmiş kapaksız. Böyle kapı açıp kapatma olayları gelmiş. Ve arkadaşlar 2020 yılına geldik. 2020 yılında Among Us bu şekildeymiş. Zaten hepimizin bildiği sürüm bu. Benim kanalımdan da indirebileceğiniz, hemen reklam yapıyorum. Şuradan sağ üstten tıklayın. Bir de oyunun yükselmesinin en büyük sebebi de yabancı ve Türk fark etmez böyle. Bir sürü yayıncı bu oyunu oynadı. Ve herkes böyle acaba nasılmış falan diye yükledi. Ve bildiğiniz gibi 2021 yılındayız. Umarım 2021 hepimiz için iyi geçer diyorum. Ve Among Us'a 2021'de gelecek olan, yani çok yakında gelecek olan haritayı inceleyeceğiz. Bu yeni çıkacak olan Airship haritasının tanıtım videosu. Hem bir bahaneyle bunu da izlemiş olacağız. Among Us'a geliyor diyor Airship haritası. Bakın arkadaşlar böyle değişik bir harita. Oyuna sonradan eklenen haritalara benziyor ama bence gayet güzel olmuş. Artık diğer haritanın pabucu dama atılır. Oha bakın arkadaşlar, karakter merdivenden aşağıya atlama şeyi eklenmiş. Böyle ilerleme falan. Bayağı iyi. Bunlar ne? Yeni gelecek özellikleri de görüyoruz. Vay be. Oyun resmen 2017'de nasılmış, şimdi nasıl? Bu ne lan? Yeni öldürme animasyonu gelmiş. Airship haritası diyor. 2021'de gelecek. Aynen. Ve bu harita gelir gelmez kanalımda indirme videosunu bulabileceksiniz. Airship haritasını Türkiye'de ilk bir şekilde ben size indirme videosunu atacağım. Yani o konuda rahat olabilirsiniz arkadaşlar. Bu haritayı hepimiz oynayacağız.
Many, many minutes later.
Bir de bir tane Airship oynanış videosu buldum. Yeni gelecek olan harita, bakın adam imposter oldu. Ve oyunun başında size 3 tane seçenek sunuyormuş. Yeni gelecek özellikle beraber. Bakın kargo yeri varmış bir tane. Bir de ortada var. En sağda da mühendislik odası gibi bir şey diyor. Bakın bu üçünden birini seçip orada doğabiliyorsunuz. Yani haritada nerede doğacağınızı siz kendiniz seçiyorsunuz. Bu da bayağı güzel bir özellik olmuş. Bakın adam kargo alanında doğdu ve şimdi ilerliyor. Yeni görevler falan eklenmiş, böyle değişik olaylar var. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesi için aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways. And